Kendini hazırla, beni bir gör. Bekle sabırla, düğümü çöz. Savaş isteği doldurdu tümüyle. Bağlı hayatta kalman yeteneğine. Öfkeni serbest bırak bedeninde. Arandaki engeli yık hedefinle. Korkunun yeri yok hiçbir şekilde. Hızlı davran, ilk saldırı sende. İçime içimi sığdıramam. Duygum taşar taşıyamam. Her şey kötüye gittiği vakit pes yok asla, savaşa devam. Hemen pes etmelisin ahmak. Darbelerim yağıyor sağanak. Bu yolun dönüşü yok, ölüm senin için adeta bir çıkmaz sokak. Ritme bak, yollar uzak, duygu ırak, kadere bırak. Sakın en iyi becerilerini bırakma. Hiç kimseye yok asla acımak. Tansiyon yüksek bu cehennemde. Aksiyon hepsek mücadelede. Bildiğin kuralları unut gitsin, hırsın zafer getirir beraberinde. Kemikler kırılır bu alemde. Geleceğinse kendi ellerinde. Dökülen onca kanlar yerlerde. Tarih yazarsın onu süslediğinde. Geri dönmeyi hiç düşleme bile. Ya hepsini ya da hiç, yok bir hile. Zayıflar kazanır ancak düşlerde. Onurunla savaştın kaybetsen de. Öfkemi alırsan yaşayamam. Savaş isteğimi bırakamam. Ancak canımı alman gerekir. Başka bir yol olduğunu hiç sanmam. Yaşadığım şeyleri bir bilsen, içimdeki ateşi bir görsen. Ecdadımı gururlandırmam gerekli. Hazırım artık tamamen. Bitti sanırsın, düşman belirir. Tarihi birden tersine çevirir. İnsanı bitiren kendi kibridir. Senden üstün biri birden çıka gelir. Kaybeden de kazanır bu diyarda. Onurlu bir karar var ne de olsa. Savaş bitmedi hiç, hayallere dalma. Daha çok canlar yanacak cihanda.